Şimdi çok zor bir soru tabii. Fırsat maliyetini bilemiyorum. Başka bir bölümde okumadım ama, e, şöyle düşünüyorum. Başka bölümlerden eğitim almış arkadaşlarla iş hayatında karşılaştığımızda sanki başkalarının siyah beyaz gördüğü bir şeyi renkli görebiliyorum diye. İşletme mühendisliğinin o çapraz disiplinlerdeki verdiği eğitimler bize daha iyi bir bakış kazandırıyor diye düşünüyorum. Farklı açılardan bakıyoruz olaya. Aynı anda farklı açılardan bakabildiğimiz için konuları daha iyi değerlendirebiliyoruz diye düşünüyorum ama tabii bunu övünmek olarak değerlendirmemek lazım. Muhakkak her bölümün kendince çok iyi yaptığı şeyler vardır ama biz iş hayatında önümüze çıkan sorunları çözerken özellikle ofis ortamında başarılı olabiliyoruz. E, farklı disiplinler olması zor. En azından benim okuduğum dönemde öyleydi. Bir yandan insan kaynakları ile ilgili bir şeyler yaparken bir yandan finansmanla ilgili çalışmalar yapmanız gerekiyor. Diğer yandan mühendislikle ilgili sorular çıkıyor önünüze. Çok zor dersleriniz oluyor. Başka bölümlerde verilemeyen dersler alıyorsunuz. Mesela matematiksel istatistik gibi. Bunlar zor yanları ama iyi yanları da var dediğim gibi. Farklı şeyleri biliyor olduğunuzda bazen başka insanların geliştiremediği çözümler geliştirebiliyorsunuz. Bu da hoş bir şey. Yani, e, kişisel tatmini yüksek bir çalışan olabiliyorsunuz, insan olabiliyorsunuz. Ee, şimdi aklıma bir şey geliyor. Ee, işte biz bir yönetim bilimleri kongresi organize edilmeye başlamadan evvel kendimizi göstermek için bir şeyler yapmamız gerek diye düşünüyorduk ve, e, bir finans paneli düzenlemiştik. İşte gelişen piyasalarda finans paneli diye. O zaman da rahmetli hocamız Cudi Tuncer Gürsoy panel başkanlığı idi bir oturumda. Biz bir ta- saat söyledik. İşte şu saatte çay arası vereceğiz hocam. Ona göre organize eder misiniz dedik. Konuşmacılardan işte biraz uzadı konuşmalar falan. Hocamız da bitirtmek için çaba sarf ediyor ama bir fark ettik ki çay hazır değil daha. Hocamız herkese bitirttirdi, işte bitirelim toparlayalım falan dedi. Sonra biz çayın hazır olmadığını fark edince bir not kağıdı yazdık hocamıza ve dışarıdan başkası göndermiş gibi işte götürdüm, hocamızın önüne koydum. Hocamız da ha tabii dedi. Sonra da ben bu konuyu şimdi toparlamak için birkaç bir şey söylemek istiyorum diyerekten e, Allah razı olsun bizi kurtardı. Çok etkilenmiştik. Sonra çok çok teşekkür ettik hocamıza tabii. Burada kendisini de yad etmiş olduk. Allah rahmet eylesin diyorum.
Fırsatları iyi değerlendirmelerini. Ee, şimdi ben okulu bitirdiğim zaman büyük bir şirkete girip çalışmayı tercih ettim. Ama bugünkü dünyada bakıyorum, büyük şirkete girip çalışmaktan başka alternatifler de var aslında. Mesela kendi işini kurmak için çok güzel fırsatlar var. Bununla ilgili size çok güzel eğitimler verildiğini biliyorum. Ona uygun dersler anlatıldığını biliyorum. İşte e-tohumu kamplarını falan duyduğumda çok etkileniyorum. Dünya değişiyor. Bizim önümüzde olmayan bazı fırsatlar sizin önünüzde var. Lütfen bunları değerlendirin. Hiçbir şey olmasa bir bakış açınız daha olur, bir tecrübeniz daha olur. Daha renkli insanlar olursunuz diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın, fırsatları değerlendirin.